Merhaba arkadaşlar, bugün kalemize devam ediyoruz. O yüzden şimdi geçelim kaleye. Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlar ben kaleyi bitirmiştim o yüzden. Şimdi yapalım arkadaşlar şey merdiven. Şöyle şimdilik bize hani şeyden yapalım. Arkadaşlar şöyle güzelce yapalım şimdi. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bayağı bir yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir şey olacak o yüzden. Şöyle bir hep her tarafı şöyle yapacağım. Şimdi o yüzden arkadaşlar geçelim arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınızda fikir varsa söyleyebilirsiniz. Bazıları akvar, akvaryum yap demişler. Cam ve su yapın demişler. Bir de öyle cam koyun demişler.
Duymadım da.
Bayağı bir mantık geldi. Ben de yapmak istiyorum. O yüzden.
Keyfin kaçar senin akar dedim.
Şunlar. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Gidelim gidelim. Bayağı bir uzatmışım arkadaşlar ben. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi bayağı bir yapalım. Şöyle ta nereden tutturacaktık biz? Biraz uzatacağım arkadaşlar. Biraz uzatmak istiyorum. İşte bunlardan yapmak istiyorum. Şöyle bayağı bir yapalım arkadaşlar. Sessiz olalım, yapalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu kaleyi silmeyeceğim o yüzden. Kaleyle bayağı bir uğraştım. Katman kayası renk, katman kayası yaptım o yüzden. Bayağı uğraştım ne varsa. O yüzden size söyleyeyim. Bu kaleyi silmiyorum. Aklınızda bir fikir varsa söyleyin bildirimleri. Yazın şeyleri işte bilmiyorum. Yazın arkadaşlar. Ben sizin istediğinizi yapacağım. Daha bir sürü şey yapacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evde gideceğim arkadaşlar. Bu bölüm e evde gitmek istiyorum. Biraz beyazdan ev yapmak istiyorum kendime. Ama diğer bölüm evde gitmek istiyorum. Şurası merdiven olacak. Arkadaşlar şurası tam merdiven. Şöyle şurası merdiven. Evet. Merdivenimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar burası şey olacak. Okçu kulesi. Burası da okçu kulesi. Burası da okçu kulesi işte. Aynen güzel olsun. Burada okçu kulesi, buralarda savaş, kalkan, kalkan işte kalkan şeyli işte öyle. İşte, işte golemler olacak her tarafta. Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik yapalım. Şimdi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar madene inmek istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Cansız olup elmas, demir, altın, zümrüt bir şeyler alabilirim arkadaşlar. Size söyleyeyim. Arkadaşlar benim kanalımı izliyorsanız size teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik biz yapalım zaten. Şuraya tam denk geldiği için şöyle yapıyorum.
Şurası kırılacak arkadaşlar. Bak burası kırıldı. Şöyle. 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 Böyle olacak.
Banyo tepesine bir makine olacak öyle. Hayır Entel şey desin.
Şöyle.
Nurullah oğlan bunu gelmiyor usta.
Şöyle, evet, tam iyi oldu. Şöyle, evet, bakın iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bayağı bir iyi. Şu şurasını biraz kapatmak istiyorum. Evet, şöyle bakalım. Ama bakın iyi arkadaşlar. Bayağı bir iyi çıkılıyor, ediliyor. Şurasını biraz şey yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi şurasını kırıp şöyle yapacağım. Şöyle, evet, bakın. Şunları şuna koyacağım. Böyle iskelet olursa düşmeyelim arkadaşlar. Daha mantıklı geldi. Şimdi biz yapalım. Arkadaşlar canlıya geçip size güzel bir şeyler göstereceğim o yüzden. Bayağı bir güzel şeyler var aklımda. Şimdi şöyle koruyucu yapacağım de varsa. Şimdi böyle iyi oldu. Bakın daha güzel oldu. Şimdi şunlara meşale koyacağım. Şöyle. Şuraya meşale. Şuraya meşale. Şuraya meşale. Şuraya da meşale. Şuraya da meşale. Şuraya meşale. Şuraya da meşale. Şuraya da meşale. Evet bakın. Şöyle. Şöyle. Bayağı bir meşale koyalım arkadaşlar. Nasıl meşale olursa olsun. Arkadaşlar şimdilik şöyle. Dediğiniz gibi. Arkadaşlar aslında size de bir şey söyleyeyim. Bu bunu yapmak için çok uğraşıyorum o yüzden ben. O yüzden kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınızda fikir varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden size söyleyeyim. Bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, buraları çok yapmak istemiyorum. Şimdi biz geçelim şeyimize. Taşlarımız nerede? Şu kırık taş şurada. Sonra bakın arkadaşlar şunu yapmaya karar verdim ama üşendim ya, yapmayacağım. Şimdi bunun şeyi gerek bize. Nerede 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 burada. Şimdi evet bakalım.
Kireç boyası yok diye kireç boyası oraya hemen boya sürdü yine kesiyor
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Durdu
Şöyle.
Sonra işte onu nasıl yapıyorduk? Biz böyle yuvarlaktan yapacağız değil mi? Yuvarlaktan hemen şimdi yuvarlak yapmak için şöyle gerek. Envanteri niye açtım ki ben? Şöyle şöyle şurası şöyle tam böyle olacak. Evet bakın burası da böyle. Sonra geçelim. Yine yapalım. Evet bakın olmadı. Bir katmanda uzatacağız. Ya sen siz nereden geliyorsunuz ya? Yemekte vursak iki yedi. Neyse biz yemek toplarız. Ya sen nereden geliyorsun Allah aşkına ya? Biraz golem yapsam mı diye düşündüm ama üşendim ya, yapmayacağım. Nasıl olsa bir sürü kılıçlarımız var. Şöyle vur. Şöyle. Şöyle evet bakın burası yapışacak. Şurası da. Şurası şura. Galiba olmadı. Şurası kırılacak. Şurası. Arkadaşlar galiba olmadı yuvarlak nasıl yaptığını bilmiyorum. Şöyle. Şöyle. Burası böyle şöyle. Evet bakın. Yuvarlak oldu. Şöyle. Allah. Ama biz niye kırıyoruz artık ya burayı? Şöyle. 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 Galiba biz neyse kale yapalım yani neyse. Kale olsun arkadaşlar. Kale olsun yeter. Şöyle kale olsun. İyidir. Şöyle kale olsun. Şöyle küçük kalemizi yapalım. Küçük kalemizi yaptım arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar burası böyle güzel bir şey yapmak, ortama bir şey yapmak istiyorum. Da şöyle arkadaşlar. Göstereyim. Da şöyle. Şurası kırılacak. Böyle. İyi bayağı bir iyi. Taşlardan yapalım mı? Şöyle iyi bayağı bir güzel yaptım. Şunları şöyle yapalım. Arkadaşlar bayağı bir iyi. Şöyle göstereyim sizlere. Şu, şöyle, şunları şöyle yapmak istiyorum. Tam şöyle, evet tam böyle iyi. Ya buraları şemale koyarız arkadaşlar. Meşale falan. Tamam şimdi suyumuzu salalım. Lav niye alıyorum ya? Bakın güzel şey oldu arkadaşlar. Arkasına da aynısını yapmak istiyorum. Şöyle hemen hızlı hızlı koyalım da su akmasın. Şu iki tane koydum. Şöyle meşale koyacaktı şuraya. Biz hemen nerede kırık taşımız? İşte kırık taşı koyalım. Şuraya da kırık taşı koyalım. Evet. Arkadaşlar güzel oldu bayağı bir. İyi. Şimdi şunları şunlardan koyalım. Aydınlatsın. Arkadaşlar golem yapmak istiyorum ya. Üşendim ama yapacağım.
Arkadaşlar güzel oldu demek ki. Şöyle size göstereyim. Bayağı bir güzel şeyler yapıyorum. Bir tane elmas, elmasta mod var arkadaşlar, fırın. Şimdi onu öbürkü Minecraft var. Onu da göstersem olur. Arkadaşlar ben bir de Nether'a gitmiştim sezonda, o yüzden öbürkü sezonda Nether'a işte şimdilik gittim. Biraz ipsi kazdım. Elmas kazmalar. Üstünde zırhlar kırıldı. Gördüğünüz gibi bu zırhlar var. Gördüğünüz gibi üstünde zırhlar kırıldı o yüzden. Arkadaşlar size de söyleyeyim, sezonda yapmak gereken iki üç kere ölmüştüm ben burada. O yüzden bu zırhlar var. E, Nether'da ölmüştüm işte, burada demişim. Nether'da öldüm. O yüzden o yüzden şey oldu. Öldüm işte. Işık taşımı koysam dedim ama üşendim ya, koymayacağım. Golemlerimizi de yapalım hemen arkadaşlar. Golemleri yapalım. Sonra da şöyle ağaç da yapmak istiyorum. Sen, sen burada koruyuculuk yap. Ben beş dakika kestireyim şurada. Şöyle koyalım, yatalım. Şimdilik yatalım. Şimdi şöyle arkadaşlar bayağı bir güzel. Şunları ışık taşı koymaya karar verdim arkadaşlar. Üşendim. Bakalım ışık taşı nasıl duracak arkadaşlar. Bakalım ışık taşı nasıl duruyor. Aa, bakın iyi. Bak ışık taşı iyi arkadaşlar. Işık taşı iyi. Şöyle. Çıkabilirsem yukarı diyeceğim de. Çıktım. Şimdi şöyle güzel bir şekilde her tarafını kapatalım. Deliklerden aydınlık yapsın. Şöyle koyabiliyoruz. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bayağı bir iyi oldu bakın. Size göstereyim, bayağı bir iyi. Şöyle yapsam iyi mi? İşte böyle bayağı bir iyi gözüktü. Ama biz şimdi vakit kaybetmeden evlerimizi bitirelim. Şöyle. Biraz şöyle böyle olmasa alalım. Bir tane kürek alalım. Kendimize küreğimizi alalım. Kürek alalım. Şimdi ben ipeş dokunuşlu basmıştım. İpeş dokunuşlu şu. Size göstereyim bakın. İpeş dokunuşlu şu. Bakın ipeş dokunuşlu şu. Gördüğünüz gibi bakın. İpeş bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada hemen. İpeş dokunuşlu odur. Bakın bazıları buradan sayıyor. İpeş dokunuşlu da budur. Budur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ipeş dokunuşlu budur. Şimdi biz kılıç da alalım bir tane kendimize. Ne olur ne olmaz. Şimdi Hmm, crafting table'da biraz uzun yapmalıyım. Biraz uzun yapsam iyidir. Şuradan hemen yapalım. Kaç tane? altmış dörtlü çıksın arkadaşlar. Bir tane çubuk yaptım. Meşale. Bizde yumurta var ama gereksiz eşyalar yok. Bildiğiniz gibi. Şu kalp. Şey, şimdi devam edelim. Bunu yapmak için şey gerek. Bayağı bir zor bunlar. Şu bitirelim arkadaşlar şunu. Bitiyor arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bakalım. Kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam beş, beş, beş yeter. Evde yapacağım o yüzden. Arkadaşlar. Şimdi geçelim canlımıza. Şöyle. Hadi bakalım. Şimdi biz de şuradan. Evet şuradan. Evet şuradan kaç.
Telefona bakarken de ararsın sakın.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Güzel bir şekilde. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Şöyle şey yapmak istiyorum. Abi biz canlıdayız değil mi ya? Unuttum. Ama üstünü bitireyim de. Öyle. Öyle yapalım. Şimdi şöyle yaptığım gibi arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle yaptık ya. Bu üçlüyü kırmayı unutuyorlar. Şimdi biz devam edelim. Şöyle yapalım. Güzel şey yapalım arkadaşlar. Sonra şurada bir tane masa yapacağım. Envanterde yer yoksa yaparım hemen. Envanterde ne yer? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yerimiz var. Bunları yerleştirmeye başlayalım. Arkadaşlar şunları da şunları da şöyle şunlardan koymayı istiyorum. Bakın şunlardan. Bunu niye koydum ki ya? Elimizde kıracağız kıracağız. Size göstereyim. Şöyle bakın. Da şunu koyacağım. Şuraya, şuraya bir tane gördüğünüz gibi de oraya koyacağım. Bakalım bizim şey birisi var mı yoksa? Şöyle kafasına şunu atalım da. Creeper falan patlasa hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Okçu kulesinin yanına bakalım. Kim var kim yok. Kim yok. Belki lazım olabilir. Çok atmak istemiyorum. Çok da çıktım ama. Taş var mı ya? Tam tavuk eti var. Neyse bir tane daha şurada bir tavuk spawnlansın yiyeceğim. Of baya bir hasar aldım. Şöyle yapalım baya bir. Baya bir yap. Şimdi arkadaşlar size bir daha söylüyorum. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Severek izliyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kule yap, kule yapmak istiyorum bir de. Bildiğiniz kule. Şöyle bir kule. Size göstereyim. Normal kule yapıp içine spawner koyup el, elmas demedim. Şey böyle mesela ekmektir, şey ıvır zıvırdır. İşte onları koyacağım. Ne söyleyeyim. Şimdi bakalım biz geçelim. Köylüde arkadaşlar şey yapmıştım. Hazır ev bulmuştum. O yüzden kendime hazırdan ev yapacağım. O yüzden güzel bir ev. Çok güzel aklıma gelip duruyor.
Akşam tarlada kayışıyla
Şimdi şöyle yaptım. Şu dörtlüyü koyalım da şurada. Evet bitti. Şu dörtlüye başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bitirelim. Şöyle. Arkadaşlar benim vaktimiz azalmış. O yüzden sezonu bitireceğim. Hemen şuraya da yapıp sezonu bitireceğim hemen. Şuraya, şuraya da yapıp sezonu bitireceğim hemen. Şöyle yapalım. Bayağı bir altmış dört tane şey, şey var. O yüzden biz biraz çıktı şey yaparız. Sudan su alırız biraz yaparız. Şimdi şurasını da yapalım. Şöyle yapalım bayağı bir. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi sezonu da bitireceğim arkadaşlar, artık vaktim yok. Şöyle bayağı bir. Şöyle.
Senin arabana demiş.
Kule yapmak istiyorum ama bazıları kule yap kule yap demişler. Yorumlarda hep gördüm. Kule kule demişler. Hepsi kule demişler. O yüzden kule yapacağım. İşte bu biterse arkadaşlar iki tane kalıyor. Üç diyecektim, iki tane demedim. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Bunlar hep yanlış koyuyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle kılıç, şöyle kürekle kırsam hızlı kalır, kırılıyor biraz. Kırılın biz hadi. Arkadaşlar bir tane oyun oynamıştım. Bir tane küreğimle, söyleyeyim size, bir tane küreğimle bir tane kılıncım var. Elmas bulmuştum. Arkadaşlar kazma yapacağıma kendime gitmişim. Şey yapmışım. Ne söyleyeyim. Ee, Kürek. Kılıç yapmasaydım keşke de elmas kazma yapaydım. Fırında yapardım. Odun da topladım. İyi olardı. Şimdi bizim bayağı bir karnımız acıkmış. Şöyle yiyecek bir şeyimiz yok. Bayağı beş, bayağı bir acıkacağız arkadaşlar. Bakın. Bu geçsin bari. Hunger yazıyor. Hunger yazıyor arkadaşlar. Geçse iyidir. Biraz şurada tavuk spamlansın. Bir şeyler ıvır zıvır spamlansın. İnek midir? Nedir ya? Acıktım bayağı bir. Şimdi arkadaşlar. İki canım kaldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz madem canlıya geçelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde şey yapalım. Şöyle hemen şöyle demir set. Bu sefer de demir set yapacağım arkadaşlar üstüme. Ee, bunlar da şey olsun. Şöyle bu kaç? üç üç. Bunu şeye bas. Bu buna ne bassak? Buna sekiz bas. Buna beş bas. Buna beş bas buna.
Facebook'ta
Şuraya da şuna bas. Ne kadar basarsın. Bu kaç bassın? Bu da üç bassın. Kıyamadım. Bizim pantol kaldı. Pantolu da bas. Bir bir yaptık pantolu. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkar şu üstümüzdekileri giyelim. Arkadaşlar bir ayarlarımıza gidelim arkadaşlar. Şunu bir kıralım. Kılıncımızı alalım elimize. Şöyle.
Geldi de üç sene mahkemede duymuş demiş.
Şöyle. Bu sesimizi kısacağız. Evet, şimdi geçelim.
Saat saatte
Arkadaşlar şimdilik geçelim şeyimize. Şimdi arkadaşlar sezon bu kadar. O yüzden vaktim olmadığı için şey yapıyorum. O yüzden bu kale silmeyeceğim. O yüzden bazı sildim. Öbür T N T videolarını. Arkadaşlar aklınızda fikir varsa şey, yorumlara yazın. Bir sürü şey yapacağım o yüzden. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Uğraşacağım.
Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de aç açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.